Senin de değil, o benim de değil. O senin de değil, o benim de değil. Vay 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 vay, bu nasıl bir şey? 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 O senin değil, o benim de değil. O senin de değil, o benim de değil. Vay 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 vay, bu nasıl bir şey? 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 Ne yapayım ben? Sen mi ne yapacaksın? Ne yapayım ben? Benim üstüme kalktın. Vay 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 vay, bu nasıl bir şey? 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 Bir şey.